Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Windows'ta 00xc407 Bursa hatası nasıl düzeltilir bunu göstereceğim. Bu hata bilgisayarınızdaki sistem dosyalarının eksik ya da bozuk olmasından kaynaklı olarak geliyor. Bunun internette birçok çözümü var fakat ben birkaç tane çözümü birleştirerek kendi çözümümü ürettim ve ben sonuca bu şekilde ulaştım. Sizler de bu sorunu çözmek için yapmanız gereken 3 nokta var. Birincisi, bilgisayarınızın güncel olması gerekiyor. Eğer bilgisayarınız güncel mi değil mi bunu bilmiyorsanız başlata gelip güncelleştirme yazarsanız zaten güncelleştirmeleri denetle diye bir seçenek gelecektir. Buna tıkladığınızda şu an bakın ben de zaten güncelsiniz diyor. Eğer sizin bilgisayarınızda bu tarzda bir uyarı yoksa güncelleştirmeleri denetle diyerek buradan bilgisayarınızı güncel hale getirmenizi tavsiye ederim. Güncelleştirmeleri yaptık. Bitti mi? Hayır. Sonra ikinci olarak tekrar başlat menüsüne geliyoruz ve denetim masasına giriş yapıyoruz. Denetim masasına girdikten sonra burada bulunan program ve özelliklere giriyoruz. Şimdi sol tarafta bulunan Windows özelliklerini aç veya kapat kısmına bir defa tıklayalım. Açılan pencerede Net Framework 3.5 ve 4.8 şeklinde iki tane kısım görünüyor. Eğer sizde bunlardan birisi seçili değilse bunların ikisini de aktif konuma getirin. Ben de bu hatayı alırken ilk başta bunlardan üstteki kısım aktif değildi. Bunları da aktif ettikten sonra tamam butonuna basalım. Ve şimdi yapmamız gereken şey ise bu program ekle veya kaldırda görünen şu Microsoft Visual C++ yazan kısımların kontrolü. 2005, 2008, 2010, 13, 15 vesaire diye bu ilerliyor. Şimdi büyük ihtimalle böyle bir hatayı alıyorsanız sizde bunlar 2010'a kadardır. Zaten bakın bende de bunların renkleri farklı. Şimdi bunu nereden indireceğiz diye sorarsanız videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten bunu indirip kurmanız yeterli olacaktır. Ne yapıyoruz bunu indirmek için? Hemen şuradan girelim. Ben önceden kopyalamıştım sizler için. Geldik. Buraya girdik. Buraya girdiğimizde en son desteklenen Visual C++ indirmeleri diyor. Geldik birazcık aşağıya. Burada 3 tane seçenek var. x86, x64, ARM64. Bu ARM64 ile bizim işimiz yok. Biz bilgisayarımızın işletim sistemine göre x86 yani 32 bit olanı ya da 64 bit olanı indireceğiz. Peki bilgisayarınızın kaç bit olduğunu nasıl öğreneceksiniz? Onu da göstereyim bilmeyenler için. Başlata bilgisayarım ya da bu bilgisayar yazıyorsunuz. Benimki Windows 10 olduğu için bu bilgisayar olarak geçiyor. Sonra bu bilgisayara sağ tıkladım ve özellikler dedim. Açılan pencerede bakın şurada sistem türü yazıyor. 64 bit işletim sistemi. Benimki 64 bitmiş. Eğer sizde burada 32 ya da 86 yazıyorsa bu ikisi aynı şeyi ifade etmektedir. Sizinki de 32 bit demektir. Yani 64 bit işletim sistemi dediği için ben 64 olanı indireceğim.
Buradan geldim. Ben 64 olanı indiriyorum. Siz de aynı şekilde 32 bit ise 32 bit olanı indireceksiniz. İndirdiğiniz dosyaya tıklayıp çalıştırmanız halinde kurulum gerçekleşecektir. Bakın ben de zaten direkt 10 diyor çünkü olduğu için. Sizde olmadığından dolayı bu otomatikmen ileri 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 deyip kapatabilirsiniz. Hatamızın çözümü bu kadar. Kanalıma destek olmak için bana abone olursanız sevinirim. Eğer çözüme ulaşamazsanız yorum kısmında bunu belirtin. Ben sizlere uzaktan bağlantı sağlayarak bunu yapabilirim.